İsrail ordusunun Gazze şeridine 7 Ekim 2023'ten bu yana düzenlediği saldırılarda şehit olanların sayısı son 24 saatte 56 artarak 50.495'e çıktı. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada son 24 saatte Gazze'deki hastanelere 56 ölü ve 108 yaralının getirildiği kaydedildi. İsrail ordusunun Gazze'de 19 Ocak'ta varılan ateşkesi bozarak 18 Mart'tan bu yana düzenlediği saldırılarda 2025 Filistinlinin şehit olduğu, 5483 kişinin de yaralandığı belirtildi. İsrail'in Gazze şeridine 7 Ekim 2023'ten beri düzenlediği saldırılarda şehit olanların sayısının ise 51.495'e, yaralıların sayısının da 117.524'e yükseldiği bildirildi. Gazze şeridinde enkaz altında hala binlerce şehidin naaşları olduğu belirtiliyor. İsrail'in abluka altındaki Gazze şeridine yönelik acımasız ve ahlaksız saldırıları aralıksız devam ediyor. İsrail ordusu Gazze kentinin güneyindeki Sabra mahallesinde Hur ailesinin evini bombaladı. Saldırı sonucu evde bulunan 10 kişi şehit oldu. Saldırı sonrası bölge sakinleri hedef alınan evin enkazında arama kurtarma çalışması yaptı.
بقولوا على الشقة ديك عزوزه مبين.
وين مبين؟
بقولوا.
لا رحنا نحاول، بدك تطلع بسطل وبكريك وبدك.
İsrail ordusunun Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus kentinin El Mevasi bölgesinde yerinden edilmiş Filistinlilerin sığındığı çadırlara düzenlediği saldırıda ise 3 Filistinli şehit oldu. Saldırı sonucunda şehit olanların naaşları Han Yunus kentinde bulunan Kuveyt Sahra Hastanesi'ne getirildi.